Oh be, sonunda artık inşallah beni yakalamaz. Hi hi hi, yakalamaz öyle mi? Hemen şuradan uzaylı kostümü giyeyim de. Hi hi hi, giydim şimdi onu kaçır. Gel buraya. Ne oluyor? Gel dedim sana. Şimdi içeri. Aa. Hi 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 hi. Aa, şimdi seni götürüyorum. Ay, şu taraftan da. Huu. İniyoruz. Geldik. İşte artık burada yaşayacaksın. İn bakalım. Oh, oh, oh. Aa, neresi burası? Hala dünyadayız. Ama sen buraları bilmezsin. Hiç. Seni başka bir gezegene götürdüm. Eyvah, nasıl yaşayacağım ben burada? Aa. Hi hi hi. Aa. Kendi de vallahi bir şey sanıyor. Ay, az önce ben ayı gibi gördüm ya. Ay, rüya görüyorum neyse. Hemen üstümü çıkartmalıyım. Yani kıyafetim. Hi hi hi, şimdi gitmeliyim. Oo. Oh, gelebildim en azından ya. Neyse artık araçta ineyim bari. Oh, o neydi şurada. Ah, git bakalım. Fark ettim seni. La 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 la. Yu. Gel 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 la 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 la. Ya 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 ya. Merhaba. Ay, çok güzel. Ah. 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 Ay, çok güzel. Hey, ne yapıyorsun? Ay, hiçbir şey. Neyse neyse, ben uçağım vardı, bir kaçayım. Allah Allah, çok acayip. Ah, niye kaçtın? Dur. Ah, ay. Ay, az kalsın gözümü çektim ya. Ben kostümü giyeyim. Giydim. Ho ho ho, şimdi seni götüreceğim başka yere. Aa! Aa, lütfen yapma. Hi hi hi. Hi hi hi. Buraya gel bakalım. Oo.
Sen oradan oraya nasıl geçtin? Neyse bir yangın galiba. Ay, kaçma gel bakalım buraya. Üf, tamam ya. Patron gelecek. O şey yapacak. Oo geldim. Sen şimdi olacağım. Oo, gel bakalım. Ha, hadi gidelim. Öf ya. Ben ne yapayım neyse. Hadi gideyim madem. Hadi bakalım gideceğiz. Oo, oo, yine ayı geldi. Oo, ayı geldi yine. Eyvah, hemen kaçmalıyım. Oo, gel buraya. Oo. Hi hi hi, yine günlerini gördüler. Aa, kaçma gel buraya. Ben ne olacağım?